Tamam tamam tamam.
Gel buraya gel gel. Lan kaçırdı bunu. Çekemiyor ya.
Tamam tamam.
Bence o birini istiyor. Bence o birini istiyor.
Yapma lan gel.
Tamam.
Ya zomu momu bırak işte ya. Ha, öyle kalsın ya.
Tamam. Çekimdeyiz.
Allah Allah ya.
Gel buraya gel gel.
Sen de gel sen de.
Şimdi gecemize başlamadan önce Zaralı büyüğümüz rahmetli Kör Durmuş'u üç saniye anmak için saygı duruşuna davet ediyorum. Başladı.
Gördüm.
Tamam, bitti. <laughs>
De suratlarınız gözükmüyor.
İki yıldır aramıza katılmayan bir Dürzü üyemiz var.
Bravo.
Kadir Bey.
Çök çök biraz yere çök öyle konuş. Suratlarımız gözükmüyor.
Dur yerleme.
Öncelikle onu üyelikten atmak için oylamaya sunuyorum. Kabul edenler,
Edildi.
etmeyenler, etmeyeni düvecektim zaten. Kabul edilmiştir. Üyeliği iptal oldu.
Kadir abi kusura bakma. Kusura bakma.
Vallahi atmak zorundayız. Mazeretsiz gelmeyen üyelikten atıyoruz. İkinci üyemiz askerde, onu da bir saygıyla analım.
Aldı.
Murat, Murat Bey'i.
Ayağı lütfen.
Üçüncü üyemiz de Almanya'da, aramıza katılamıyor. Seneye de katılamazsa onu da Allah'ın birliğiyle sırtına on liralık bir damga pulu velet amin, onu da atacağız.
Abi kusura bakma.
Pardon Emmoğlu. Başkan bir şey yapamıyoruz.
Bu sene bir konuk konuğumuz var. İnşallah mutlu olacaksınız. Tamam bu kadar. Hadi bakayım yemeğimize geçelim.
Saygı duruşu askerler ve e, Almanya'dakiler için.
<laughs>
Başkanım.
Şehitlerimiz için de saygı duruşu yapak ya.
Yeni evlenenler için bir konuşma.
Onu zaman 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 zaman
Like'lar için.
Araya sıkıştıracak.
aramızda light üyelerimiz var. Onları erkekliğe davet ediyorum.
Yılın dürzüsünü seçmedik.
Kadir abi.
Yılın dürzüsünü attık üyelikten. İki yıl üst üste dürzü oldu.
O gün attık ama bu sefer yeni dürzüyü seçmedik.
Tamam. Çok istiyorsan seni seçtik.
Peki o zaman
<laughs> Onu belirsin. Bilo, you şey sunuyorum.
yılın safı
Olarak da.
Bilo'yu öneriyorum. Kabul edenler
Estağfurullah başkanım. Estağfurullah.
Kusura bakma Emmoğlu.
kabul edilmiştir.
Dürzü.
Çok saf bir çocuk. Evlenilir mi lan? <laughs>
Estağfurullah hocam. Çekirge.
Evet, Murat'a keskin bakışları, onu da seçeceğiz.
Şimdi burada kaç tane bekar üyemiz var?
Bayağı var. Bir, dört.
Bir, iki, üç.
Onur kayboldu. Kaybettik zaten.
<laughs>
Onur da gitti gidecek. En fazla bir sene.
O da
Şimdi size rahmetli Durmuş amcanın bir şeyini anlatayım.
Son kart.
Geçen yedi sekiz ay önce Durmuş amcayı aradık. Zara'da bu adam demirci. Durmuş emmi,
eğilin, suratlarınız gözükmüyor, eğilin.
buyur canım.
Bir mezarlık yaptıracak. Yapan mı? Niye yapmayayım kardeş? E kaç lira? Bak kaç lira olur mu? Nasıl bir şey istiyorsun? Ölçüleri ver. beş metreye dört metre. Ahur mu yapıyorsun kardeş? <laughs>
Yapmıştı, ondan sonrasını anlat.
Ya Durmuş amcanın hikayeleri çok. Şener abi vardı. Şener Çınar. Kaymakamdı. Ee, şeyden atıldı. Siyaset yüzünden atıldı. Şener